Efendim, bu videoda size Molla Fenari Hazretleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Molla Fenari doğum tarihi bin üç yüz elli Hicri miladi yedi yüz elli bir e, olarak geçiyor. Ölüm tarihi bin dört yüz otuz bir Hicri miladi sekiz yüz otuz dört olarak geçiyor. Mezar taşından da anlaşıldığı üzere. Doğum ve ölüm tarihi isminin alt tarafında belirtilmiş oluyor. Molla Fenari Hazretleri Mısır'da doğmuş. Önemli kişilerden de dersler almış. Ömer Sikkini Dede gibi. Ömer Sikkin Dede'den mesela dersler almış. O da yine Bursa'mızın önemli zatlarından birisi ki Molla Fenari e, Mısır'da doğmuş.